Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere motor oyun serilerine başlıyoruz. Umarım videomu beğenirsiniz. Sizlerden bol bol like'larınızı bekliyorum. Motor oyunları serisinin devamı için yorumlara yazabilirsiniz. İstediğiniz motor oyunlarını bulup oynamaya çalışırım. Motor oyunu yarışı bu. Bakalım kazanabilecek miyiz?
Final lap.
Bir tane turbo aldık.
Give it more revs next time.
Evet. Güzel. Bir önceki araba oyunu videosunun bir değişiği motor oyunu. Ben de atayım arkadaşlar. Evet.
Hang on. Here we go.
İkinci tura geçtik. Evet, çok iyi gidiyor.
Rev it up.
Ve turbo aldı. Hayır, yavaşladık. Kötü oldu ama hızlanmaya devam ediyoruz.
Time extended.
Çok hızlı geliyor.
Turbo aldı.
Give it more revs next time.
Evet arkadaşlar, bu serinin devamı için like'larınızı bekliyorum. Bir dahaki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sağlıklı, mutlu günler.
Hang on. Here we go.
Görüşürüz.